Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan, yeni bir dönemden hepinize sevgiler, saygılar. Nasılsınız? İnşallah bu dönem sınava girecek olan arkadaşların hepsine başarılar diliyorum. Ee, paralel parkı tekrar çekin hocam diye yoğun istek üzerine paralel parkı çekiyorum. Değişik bir şekilde. Daha kolay bu sefer. Olabilirim. Burada görmüş olduğunuz birinci duba değil, ikinci duba bizim. Arkadaşlar. İkinci duba bizim. Birinci değil, ikinci duba. Şu ikinci dubayı aynamızla eşleştirip duruyoruz. Bunu neden böyle yapıyoruz? Geri geri gelirken şu camın içerisine hapsedeceğimiz için belki geri geri gelirken bunu kaçırabiliriz. İleri giderken kaçırdığımızda geri gelme şansımız oluyor çünkü. Geri geri gelirken kaçırdığımızda öne gelme şansımız, hamlemiz kalmıyor. O sebepten dolayı diyorum ki arkadaşlar, giderken bu aynayı, bu aynanın arkasına ikinci dubayı saklayalım. Giderken, ön ön giderken bu dubamızı bu şekilde camın tam ortasına hapsedelim. Hapsettikten sonra arkadaşlar sağ sinyalimiz zaten biliyorsunuz geleneksel hale geldi artık. Buradan aynalarımızı, direksiyonumuzu tam, tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yaptıktan sonra dubaları sayıyoruz. İkinci duba, üçüncü duba ve dördüncü dubayı görür görmez duruyoruz. Durduktan sonra direksiyonumuzu bir buçuk tur düzlüyoruz. Yani şu seviyede tam düz oluyor direksiyonumuz arkadaşlar. Ve geri geliyoruz. Yine bu birinci duba değil ikinci duba bizim olduğu için arkadaşlar karıştırmayalım diye. Şu aynamızın üçgen kısmı var ya, sivri tarafı. Şurada mesela Okan yazar, Elif yazar, Ali yazar, bilmiyorum. Onu görür görmez sivri tarafı. Şimdi size onu göstereceğim. Tek göz kapalı olursa kaçırmazsınız, daha iyi olur. Evet. Şu şekilde. Bunu bu şekilde yakaladıktan sonra direksiyonumuz düzdü ya. Tam sol yapıyoruz. Arkadaşlar debriyajı kaçırmadan yarım debriyaj. Frende ayağım bakın. Ve araba gidiyor bakın. Görüyor musunuz? Öne geçip kaçırmamamız lazım. Ve şu an tamamen artık sağ ayna odaklı olmamız gerekiyor. Her arabada park sensörü var mutlaka. Şu an sürücü adayları endişe etmesinler.
Çok yavaş hareketlerle gelmemiz lazım. Çünkü kaldırıma değmemesi gerekiyor. Bu sesten korkmayalım. Çünkü kaldırıma uzak tekerleğimiz şu an. Acı sesi duyacağız efendim. Dı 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 diyecek. Evet. Şu an artık biraz daha gidersen arkadaki dubaya, araca vuracaksın demek istiyor. O yüzden dur artık diyor. Direksiyonumuz gördüğünüz gibi tam solda olduğu için bir buçuk tur yaptığımızda direksiyonumuz düzlenmiş oluyor. Şimdi şu an hep beraber bakalım parkımız oldu mu olmadı mı arkadaşlar. Tekerlekler sarı çizgiye basacak. Tekerlekler sarı çizgiye bastı. Sıkıntı yok. Yani buraya tam tabi simetri olarak girmek isteriz, ayrı bir konu ama hem videoyu çekip hem de e, parkın içerisine girmek, takdir edersiniz ki bir santim ya da bir milim kaçtığında aşağı yukarı üç dört parmak içeri girmiş oluyor. Bu parkınız sizin zaten tamam olmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden endişe etmeyin. Yeter ki tekerleklerimiz sarı çizginin içerisine basmış olsun. Buradan çıkarken de asla arkadaşlar sinyal vermeyi unutmayalım. Çünkü sevinçle, bir hışımla çıkıyoruz buradan. Çıkarken de sinyalimizi verelim. Aynamızı kontrol edelim ve olmazsa olmazımız genelde paralel parkta kalmasına neden olan olay şu: birinci değil ikinci duba bizim diyoruz ya, aynamız kurtulduktan sonra direksiyonumuzu sağ yapalım, öyle çıkalım. Çünkü yapmazsak bunu buradaki dubaya vuruyoruz ve olmuş olan parkımız arkadaşlar sayılmıyor. O yüzden lütfen bunlara dikkat edelim. Seviliyorsunuz. Meşhur sözümle bitirmek istiyorum. See you later inşallah. Allah'a emanet olun.